Merhaba arkadaşlar, herkese hayırlı günler, hayırlı sabahlar. Jandarma Genel Komutanlığı'nın yedi buçuk bin uzman erbaş mülakatları devam ediyor. Bu süreçte kalan yirmi günlük bir sürenin ardından birçok adaylarımız hala mülakatlara girmedi. Ve bu süreçte herkes merakla mülakatta gerçekleşen ve mülakat sürecinde komisyon üyeleri adaylarımıza hangi sorular soruyor? Bununla alakalı birçok sorular geliyor, birçok yorumlar görüyoruz arkadaşlar. Şimdi sizlere değerli kardeşlerim birkaç gün önce Jandarma Genel Komutanlığı uzman erbaş mülakatlarına giren adaylarımızdan bazı sorulmuş mülakat sorularını sizlerle birlikte paylaşacağız değerli kardeşlerim. Bu süreçte söylediğimiz soruların cevabını sizler de not alıp ezberleyebilirsiniz. Daha öncelerden de böyle videolar çekmiş olduk arkadaşlar. Adaylarımızdan gelen e, ve sorulmuş soruları bizler sizler için paylaşmış oluyoruz. Bu vesileyle belki söylediğimiz sorular mülakat aşamasında bir adayımızın senin de başına gelebilir, sana da sorabilirler kardeşim. Hazırsanız başlayalım değerli kardeşlerim. Mülakat aşamasında sorulmuş olan sorular şu yöndeydi. İlk kağıt para hangi padişah zamanında basılmıştır? Yusufeli Barajımız dünyanın kaçıncı büyük barajı olmuştur? Osmanlı Devleti en geniş kara sınırına hangi anlaşma sonrası ulaşmıştır? Kıta sahanlığı sorununu hangi ülkeyle yaşıyoruz? Atatürk'ün İstanbul hükümdarına hükümetinden aldığı son görev emri neydi? Atatürk'ün İstanbul hükümetinden aldığı son görev emri neydi? Kolluk kuvvetlerinin toplu düzenini üzerindeki etkisini açıklayınız. Kolluk kuvvetlerinin toplu düzenini üzerindeki etkisini açıklayınız. Değerli dostlarım, mülakat aşamasında sorulmuş sorular bu yöndeydi. Sizler de bu sorulmuş soruları not alarak komisyon tarafında bazı üyelerimize bu sorular soruldu. Sizler de soruları ezberleyerek cevaplarını not alarak mülakatta belki bir vesileyle sizler de sorusunu cevabını ezberlediğiniz soru belki karşınıza çıkar değerli kardeşlerim. altı soru sorduk ve altı soru da mülakat aşamasında bazı sorulmuş mülakat sorularıyla karşılaştırıldı. İlk kağıt para hangi padişah zamanında basılmıştır? Yusufeli Barajımız dünyanın kaçıncı büyük barajı olmuştur? Osmanlı Devleti en geniş kara sınırına hangi anlaşma sonrası ulaşmıştır? Kıta sahanlığı sorununu hangi ülkeyle aynı zamanda yaşıyoruz? Atatürk'ün İstanbul hükümetinden aldığı son görev emri neydi? Kolluk kuvvetlerinin toplu düzen üzerindeki etkisini açıklayınız. Bu şekilde soruldu. Bizler de bu, e, bu süreçte sizlere yardımcı olmak istedik değerli kardeşlerim. Videomuzu beğenerek kanalımıza abone olarak bizlere destek sağlayabilirsiniz. Hoşçakalın.